Merhaba arkadaşlar. Bugün Hüseyin bu oyunda Kısele Box'ta bugün Hüseyin oynuyor. Ben de diğer cihazdan oynuyorum ama video çekmedim. Şu anda ablamın telefonundan çekiyorum. Hüseyin oynuyor kesinlikle. Ben kendi başka cihazdan oynuyorum. Hadi Hüseyin oynamaya başla.
Tamam. Şu adamı
Arada sırada arkadaşlarla konuş. Videoda.
Bak şu adamı öldüreceğiz arkadaşlar. Adamı öldürmem için silah lazım. Onun için silah alıyorum. Kalk lan silah. Bak uzaya attım. Gel buraya. Yakala. Kaçma. Kaçtı neyse. Silahtan bir tane daha alacağız şunları. Adamı kısıtlayacağım şöyle. Tetiğe bas. Allah sana. Allah silah fırlattık. Şimdi bir bombayı oynayacağım. Acaba şuradan bir bomba. Bak buraya bomba koyduk arkadaşlar. Şuraya da bir bomba. Böyle bomba dizeceğiz. Buradaki adam da patlayacak sonucunda. Böyle. Şöyle bir tane de bunu atalım, bunu atalım, bunu. Böyle bir şey olacak. Bu adamlar kalkıyor taklalı. Böyle zorlu kaçıyorum. Aha takla atıyor. Abi, abi şu. Aa, hayır ona. Hadi hadi ona bas, ona bas, ona bas. Oo, hoppala.
Arkadaşlar silah sesi falan geliyorsa arkadaşlar Hüseyin silah sıkmıyor ama başka yerden silah sesi geliyorsa o yani ben yapıyorum o sesi. Başka cihazdan oynuyorum. Oğlum ben domatesi aldım elime. Böyle yeşil ışık, kırmızı ışık oluyor.
Abi benim bu adamları...
Ama ben kazandım. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Oyunda da mısın? Yine mi oynuyorsun? Oğlum bir adam...
Oha fişek. Bunu da şuraya koyalım. Batlar.
Hüseyin çöl haritasını oynuyor. Ben de çöl haritasını oynuyorum.
Oha, tam yapıyorum.
Şöyle yeşil ışık, Allah! Ölmedim.
Böyle Yapacağım.
Devam. Devam ki.
Arkadaşlar şimdi şuradan şu adamı takla attırabilirsem.
Yeşil ışık kazandım hacı. Ne yapıyorsun Hüseyin? Ne yapıyorsun adam domates şeyler falan filan.
Abi öldüreceğiz onları, biz öldüreceğiz.
Yazık lan. Oğlum Hüseyin'in dünyasına bakın abi. Hüseyin yani dünyanın Hüseyin oyun kastı Hüseyin. Her şeyi sil sen. Tekrar başla abi. Adam oyunu kastırmış abi. Neyse.
Ha ben kastıran
Hüseyin ilk başta ben de sonra başka cihazdan video çekeceğim. Başka kanalımdan. Sen şu anda ilk bundan çek. Şu anda ben çekmiyorum. Abicim.
Ay zaten kimse kalmadı. Abi kafama yapıştıracağım. Şimdi kaç dakika olmuş? Aa, video 3 dakika. 3 dakika 30 saniye. Kafana. Öl. Öldürdük. Geleş. Geleş geleş.
Abi hadi takla atın be.
Ne yapıyorsun oğlum?
Adamları öldürmeye çalışıyorum. Evet.
Daha sıksana. Hüseyin'e hiç yardım etmiyorum. Kendisi buluyor oyunu.
Aa, şuradan silah alalım yine. Bunu
Dur ben yine yeni videoya başlıyorum. Ama siz, arkadaşlar sizinki devam ediyor.
kaldırıp hop.
Bundan izliyorsanız ya da diğer cihazımdan izliyorsanız şu anda yeni başlıyorum. Video şu an 4-5 dakika olmuştur aslında.
Ah, adamı öldürdük arkadaşlar. Zor öldürdüm valla.
Ya öldür adamı, bana ne? <laughs> Abi bu nasıl bir şey ya?
Bu neymiş?
Hüseyin bir sas oldu.
Düğme. Aha bunu bas.
Adamı öldürüyor ya. Yazık adamlara. Utanmaz Hüseyin. Şöyle ben hemen video topunu alayım. Güzel top.
Uuu.
Tamam. Topumu aldım. Şimdi nerede top?
Ölmüş adam.
Tamam orada. Ben de video çekiyorum.
Oha.
Aynı çöl haritasıyla. Hüseyin sen ne yapıyorsun öyle? Bakayım video.
Burada böyle deney yapıyorum. Şu an
Tamam daha 5 dakika oluyor yine. 5 dakika oldu.
şuraya atomları diziyorum.
Şimdi ben başlıyorum. Hüseyin
Kanka ben atom diziyorum buraya.
bakın. Şimdi diğer cihazdan çekiyorum. Tamam. Şimdi başlat. Durun başlatıyorum. Merhaba arkadaşlar. Bugün Kusela Box oynuyoruz. Hüseyin de diğer cihazdan oynuyor ve diğer cihazdan da video çekiyor. Diğer cihaz ismi Ekin Zirek. Ekin Zirek'ten izleyebilirsiniz. Şu anda Ekin Zirek'ten izleyenler için de Yusuf Sinan Zirek Pro'dan izleyebilirsiniz. Şu anda ikisinden de video çekiyorum. Evet. Hüseyin şu anda yanımda bir tane video çekiyor. Onu yayınlayacak. Yani Hüseyin'in ekranını görmeniz için iki tane cihazınız.
Yani.
Bir tane Hüseyin videosunu, bir tanesinde aslında ikisi de benim kanalıma video çekiyor aslında.
Arkadaşlar.
Benim kanalım.
Ya ben bu uy, patlattım her şeyi.
Evet arkadaşlar, videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.
Adam da koyacağım.
Hüseyin sen de kanalıma abone olmayı unutmayın.
Kanalıma abone olmayı unutmayın.
Senin kanalın değil, benim kanalım oğlum.
Evet, Sinan'ın kanalına abone olun.
Ablamın kanalı. Oğlum benim kanalım değil aslında. Ekin Zirek. Benim adım Yusuf Sinan. Aslında tabletimde benim oluyor. Yani bu Ekin Zirek hesabı yani ablamın hesabı. Ablamın telefonu olduğu için. Diğer cihaz benim olduğu için benim adım var. Bu yüzden Ekin Zirek oldu.
Arkadaşlar buraya bu
Oğlum oyunu öldürdüm bari yavaşla şunu da yani. Çok. Evet arkadaşlar bugün yeşil ışık kırmızı ışık oynattıracağım adamı.
şimdi geldik öldüm.
Ne yapıyor?
Atomları koyacağız.
Oğlum bunlar ne lan, ne yapıyor? Hüseyin oyunu çökertiyor abi.
Adam
Kaç tane adam koymuş? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 tane o adam koymuş, oyun kasıyor. Neyse biz devam edelim. Şöyle abi adam koyalım. Daha Hüseyin ne yapıyorsun oğlum?
O 12 oldu.
Lan adam koyma la. Oyun öldü.
13.
Lan oğlum oyunu öldürdün lan. <laughs> İkinci direkten izleyenler ve bence arkadaşlar iki cihazınızı alın ve bir tanesi Yusuf Sinan, bir tanesi ikinci direkten aç.
Şimdi buradan silah alacağım arkadaşlar. Bu bombaların hepsini patlatacağım.
Şu anda Hüseyin'in de videosu olduğu için yani şu anda Hüseyin'in ikinci direkten izleyenler olacak.
Bunların hepsini pat vuracağım abi.
İkinci direk.
Vuracağım abi.
Bu da üstünden Hüseyin'in ne yaptığını öğrenmek için arkadaşlar ikinci direğe girin kanalına, orada görürsünüz. Hüseyin'in videosu yazacak. Hüseyin çekecek, izlersiniz. Ne onun ne yaptı. Zaten benim de ne yaptığımı görebiliyorsunuz.
Adamım.
Hüseyin'i izleyenler için Yusuf Sinan Zirek'ten bakabilirsiniz. Yusuf Sinan Zirek. Pro yani Pro da var. Eğlence var. Eğlence benim eski kanalım ama o hesapım çalındı. Ay be. Hesap çalındı. Şimdi kaç dakika? 8 dakika olmuş. Benimki de 3 dakika olmuş. Şimdi adamı hazırlıyor ya. Sen güzel konuşuyoruz.
Evet ya. Ama ben burada atom bombası sahibiyim.
Ne yapıyorsun? Oğlum ne yapıyorsun? Oyunu çökertmişsin kendi cihazına.
Kanki ben oyun...
Aslında o Hüseyin'in telefonu değil, ablamın telefonunda oynuyorsun. Hüseyin ablamın telefonunda oyunu bulmuşsun. Ne yaptın oğlum? Oyun çok...
Abi ben buraya sülale kuracağım. Sülale.
Ya sen sülaleni bırak da. Evet arkadaşlar. Bugün herkesi doğal.
Oh oh oh.
Sen doktor ol. Sen adam ol. <laughs> Sen bu ol.
Evet, her şeyi sildim arkadaşlar. Burada şimdi
Sen bu ol. Ne lan? Adam boğuluyor. Hayır sen halledersin değil mi ölmeden? Ben de hırsızım abi. Baba başlatıyorum. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Ben biraz uzağa gidiyorum ama. Şöyle çok yakın olmaz.
şuraya hapis kuracağım.
Uzaktan vururum.
Buraya hapis kuruyorum arkadaşlar.
Yeşil ışık, kırmızı ışık.
Yani hapisten kaçamayan yok buradan. Hayır arkadaşlar, bunu buraya koy.
Bakın görüyorsunuz ki bu bizim doktorumuzun canı. Bakın yarı canı kalmış. Bu oksijeni oksijen alıyor ama yarı canı gitmiş.
Yeşil ışık, kırmızı ışık. O biterse ölüyor. Aa evet, adam öldü. Adam öldü. Bakın canı kalmadı. Allah rahmet eylesin doktorumuza. Alim. Ya doktor sen nasıl doktor? Adam geçemedi, adam sağlıksız. Sıra bende. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Sen oynadın mı? Bir tane vuruyorum. Şimdi hadi adam ol. Ah! Yaşıyor muyum? Yaşıyor muyum? Bu da ölmüş. Sana da Allah rahmet eylesin abi. Adamın kafaların...
Hayır.
Hı?
Olmaz.
Ne yapıyor? Oğlum ne yaptın? Duvar koymuşsun bir süre.
Hapis kuracaktım.
Oğlum öyle hapis mi kurulur?
Evet, hapis böyle kurulur.
Oğlum adamlar kaçar onu.
Böyle.
Evet, sıra bende. Sarma abimizde çiftlik. Yeşil ışık, kırmızı ışık.
Evet oğlum, oraya girin.
Tamam. Güzel. Hareket etmedi gibi geldi. Yeşil ışık, kırmızı ışık.
Güzel. İnsan vakti. İnsan vakti. Şimdi sonra
Bunun canını koyalım. Diyorum bakın. Bu da mı öldü? Bakayım. Bu öldü mü? Bir dakika. Nasıl öldü adam ya? Adam ölmemesi gerekiyor. İmkansız ölmesi.
buraya bunu koy. Tamam lan la.
Abi bu da ölmüş abi ya. Bu da Allah'a kavuşmuş. Hadi ben de. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Kurtuldum sonunda.
Buraya ta
Yeşil ışık, canım sol, kırmızı ışık.
hapis kuracağım. Bu adamların
Yeşil ışık, kırmızı ışık.
Android.
Sen oynadın mı? Senin bacağından vuruyorum hadi. Şanslısın. Ah. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Bitirdim. O ye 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 ye.
Evet yes.
Sıra sende.
Adamın kafasına düşme.
Abi ben hırsızım. Neyse. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Sen oynadın ha. 3. Aa, abi yanımı koyayım şuraya da arkadaşlar görsün. Hayır kol değil şeyin. Kol ölmüş. Ne hale. Aa, yarı canı gitmiş azıcık bakın. Bura boş. Azıcık gitmiş yani adamın ayağı. Yeşil ışık, kırmızı ışık.
Bakın. Buraya arkadaşlar bunları ben buraya koyduğumda bu adamlar hapiste kalıyor.
Yeşil ışık, kırmızı ışık. Yeşil ışık, kırmızı ışık.
Düşünün şimdi bomba.
Sen oynadın mı?
Yani atomları koyacağım buraya.
Ha. Öldü. Evet. Bugün arkadaşlar <laughs> kazanan kişi bu bizim domates. Hepsi domates. Ne alaka? Ama sen domates, özel bir domatessin.
Ne yapıyor çocuk? Çocuğun bakın görüyorsunuz ki çok canı gitmiş. Bu kadar canı kadar kurtuldu. Hadi abi kurtuldu. Bir sen benim nerede olduğumu söyleme sakın, tamam mı çocuk? Hüseyin bakayım video kaç dakika? Hüseyin sen videoyu kapat. Neyse arkadaşlar, videoyu kapatıyoruz. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.
Evet. Bunu kapatmayın.